Merhabalar, yerel seçimlerin ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Özgür Özel arasında bir normalleşme sürecidir aldı gitti ve hepimizin aslında cevabını merak ettiği bir soru da var. İktidar ve Cumhurbaşkanı Erdoğan bu normalleşme meselesinde neyi amaçlıyor? Bu normalleşmenin altında neler var? İşte Deva Partisi'nin Genel Başkanı Ali Babacan bugün partisinin Kocaeli İl Kongresi'nde bu konulara değindi ve şu açıklamalarda bulundu.
Değerli arkadaşlar, bir süredir siyasi partiler arasında yumuşama, normalleşme cümleleri kuruluyor. Ülkeyi senelerdir gerenler, insanları kutuplaştıranlar, sanki bunlar hiç olmamış gibi, sanki bunlar yaşanmamış gibi normalleşme diyor, yumuşama diyor. Sayın Cumhurbaşkanı bir de ne dedi? Türkiye'nin buna ihtiyacı var, gereken adımları atacağız dedi. Sonrasında ne oldu söyleyelim. Yumuşama dedikleri ülkenin Cumhurbaşkanı'nın muhalefet partisi genel başkanıyla kahve içmesinden ibaret kaldı. Oturdular, konuştular, dağıldılar. Normalleşme dedikleri bu. Maalesef ülkemizde siyasetin hali bu. Bir tarafta iktidar partisi, öbür tarafta ana muhalefet partisi. Ana muhalefet partisinin de geçmişinde işine geldiği zaman bu ülkeyi nasıl gerdiğini de gayet iyi hatırlıyoruz. Ülkemizi yöneten hükümetin tepesindeki isim muhalefet lideriyle selamlaşmayı yumuşama sanıyor. Muhalefet genel başkanıyla oturup memleket meselelerinin konuşmasının adı da normalleşme oluyor. Peki sonuç? Koca bir hiç. Sayın Erdoğan son grup konuşmasıyla 90 gün bile sürmeyen bu süreci de artık bitirmeye niyetli olduğunu açıkça ortaya koydu. Bu kadar dedi, ancak 3 ay yapabildik. Normalleşme, yumuşama bu kadar. Biz özümüze, aslımıza dönüyoruzun ilanını geçen haftaki grup konuşmasında adeta yaptı. Arkadaşlar, ülkemize getirdikleri hali bundan daha iyi ifşa eden bir şey olamaz. Biz ilk günden bu yana siyasi partiler arasında diyaloğun olmasının çok önemli olduğunu hep söyledik, söylüyoruz. Siyaset konuşula konuşula çalışılması gereken bir alandır. Düşman ülkeler bile arka planda oluşturdukları kanallarla irtibat halinde olurlar. Cephede savaşırlar ama arkada kanallar işler. Dolayısıyla siyasi partiler arasında diyaloğun olmaması zaten düşünülemez.
Ama bu samimi olmalı. Sürekli olmalı. İşine geldiğinde taktik olarak yumuşayayım, işime geldiğinde de öfke bir hitabet sanatıdır diye insanları etkileyim demek olmamalıdır bu. Bu şekilde hareket ederseniz kimsenin güvenini kazanamazsınız. Bu millete bir faydanız da olmaz. Seçimden sonra tam 3 ay memleketin gündemini bununla işgal ettiler. Dikkat edin. Seçimde iktidarın önemli bir güç kaybı söz konusu. Memlekette gerçekten çok yaygın ve derin bir yoksulluk, fakirlik söz konusu. Ama bu gündemin üzerine kaybetmişliğin ve yoksulluk gündeminin üzerine 90 gün boyunca bu yumuşamayla, normalleşmeyle örttüler. Sabah akşam televizyonları açtığınızda o onu mu ziyaret edecek, o ona mı gidecek? Bunun tartışmaları yapıldı. 3 ayımız böyle heba oldu gitti. Milletimiz de yakıcı sorunlar altında ezilmeye devam etti. Bakın, adına ister yumuşama deyin, ister normalleşme deyin. Bizim tek ve basit bir isteğimiz var arkadaşlar. Hakka uyulsun, hukuka uyulsun. Bu kadar ya. Biz hakkı tutup yerden kaldırsınlar istiyoruz. Boş laflarla, boş kahve içmelerle değil. İktidar asıl üzerine düşeni yapsın, işini yapsın istiyoruz. Bir devletin en önemli görevi ne? Adalet. Evet. Adil yönetim, hakça yönetim, işte asıl milletimizin arzusu bu, beklentisi bu. Ben bugün Sayın Erdoğan'a eski günlerini şöyle bir hatırlatmak istiyorum. Çünkü unutuyor. Hele hele iktidarda çok uzun süre kalınca hiç hatırlamıyor o günleri. Bir zamanlar kendisi de ötekiydi. Kendisi de dışlanan, devlet tarafından hor görülendi. Bunu hatırlatmak istiyorum. Bir zamanlar o da selam verilmeyen, bir zamanlar o da selam verilmeyen, görüldüğünde yol değiştirenlerdendi. Bunu hatırlatmak istiyorum. Bakın, hep birlikte şöyle bir izleyelim.
Daha geçenlerde gece yarısı saat 2 civarıydı. Başımı iki elimin arasına aldım, düşündüm, düşündüm. Sonra kendi kendime ağlamaya başladım. Biz bu ülkenin evladı değil miyiz? Bu ülkede doğduk, bu ülkede büyüdük.
Ne acı değil mi? Bir ülkenin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ben bu ülkenin evladı değil mi diyor, değil miyim diyor ve gözyaşı döküyor. Ama bugünlere dair de çok şey anlatıyor ha. Sayın Erdoğan, şunu bilin. Sizin yıllar önce geceleri düşünüp gözyaşlarınızı tutamadığınız duyguyu bu ülkede şu anda milyonlar yaşıyor.
Milyonlarca insan ucuz ekmek kuyruğunda beklerken soruyor. Biz bu ülkenin vatandaşı değil miyiz diyor. Açlık sınırının altında maaş alan emeklimiz, asgari ücretlimiz soruyor. Biz bu ülkenin vatandaşı değil miyiz diyor. Harçlığı öğlen yemeğine dahi yetmeyen milyonlarca öğrencimiz soruyor. Biz bu ülkenin vatandaşı değil miyiz diyor. Milyonlarca insan terör soruşturması geçirirken soruyor. Biz bu ülkenin vatandaşı değil miyiz diyor.
Aslında çok doğru söylüyor, biliyor musunuz? Yani Deva Partisi'nin Genel Başkanı Ali Babacan'a katılıyorum bu konuda. Özellikle yerel seçimlerin ardından iktidarın yaşadığı hezimeti bir tarafa bırakırsak derin yoksulluk, derin işsizlik, gençlerin hali, emekçilerin hali, emeklilerin hali, refah, yani refahtan bahsediyorum. Derin bir yoksulluk her geçen gün artıyor. Aynı zamanda asgari ücretliler, asgari ücretli çalışanların oranı bizim ülkemizde azımsanamayacak düzeyde. Yani derin bir ekonomik krizle devam ediyoruz ve ana muhalefet partisiyle iktidar işte ne zaman görüşeceğiz, şöyle görüşeceğiz, ne zaman kahve içeceğiz tartışmalarıyla ve gündemiyle aslında mevcut olması gereken gündemi işgal ediyor. Yani diyor ki Deva Partisi aslında diyor ki bunların temel amacı, yani iktidarın temel amacı asıl meseleyi unutturmak. Ve bunda da diyor şu anda sanki başarılı oluyorlar diye de aslında bir iç çekiyor. Tam olarak bunu söylemiyor ama ben ekliyorum. Yani Ali Babacan'ın yaptığı açıklamalardan anladığım benim bu şahsen. Bu normalleşme ve yumuşama meselelerinde siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Sizce ana muhalefet bu normalleşme sürecini sürdürmeli mi, sürdürmemeli mi? Lütfen yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Şimdilik burada noktalıyorum. Yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.